YouTube Türkiye'nin içerik üreticileri için düzenlediği etkinlikteydik. Burada yüzümden anlıyorsunuz ki İstanbul'a inen bir Kadıköylü tribi yaşıyorum. Etkinlik Madera İstanbul'daydı. Bu mekana ilk kez geldim ve çok beğendim. Şahane bir brunch büfesi hazırlamışlar bizim için. Tesadüfen de o gün bir kongre vardı ve inanılmaz kalabalıktı. Neyse, başardık ve gelebildik. Ben tabii bu kadar güzel ikramlıkları bulmuşken hemen tadımlara da giriştim. İlk önce biraz YouTube'daki yeni trendler, başlamak üzere olan challenge'lar, bunlarla ilgili bilgi verdiler. Daha sonrasında biraz sohbet ettik. Tanımadığımız ama ekrandan bildiğimiz içerik üreticileriyle tanıştık. YouTube'da bu sene değişen eğilimler, trendler, izleyici kitlesi, bunlarla ilgili gözlemlerimizi birbirimizle paylaştık ve herkesin kanalı farklı kategori olduğu için herkeste etkileri farklıydı. Bu tür deneyimleri içerik üreticileriyle paylaşmak çok daha doğrudan ve verimli bir yol oluyor. Ürünlerin hepsi çok taze ve güzeldi. Favorim lokmalık ıspanaklı kiş şahaneydi ve tereyağlıydı. Büfede tatlıya çok az yer vermişler. Sadece bu minik dörtlü vardı. Bunların arasından badem unlu olana bayıldım. Mekik gibi böyle bademli kek gibiydi. Süperdi. Diğerlerini ağır buldum. O kadar beğenmedim ama bu bademliden bir tepsi olsa yerim. YouTube Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Bu mekana, Madera'ya özellikle teşekkür ediyorum. Daha önce hiç bu kadar ilgili, özenli bir ekip görmemiştim. Bizi çok güzel bir şekilde ağırladı. Misafirperverlikleri için çok teşekkür ederiz.